Herkese G T A beşin yeni bir bölümünden merhabalar efendim. Nasılsınız?
Merhaba.
Umarım iyisinizdir.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Bu arada hemen kısa bir hatırlatma yarış öncesi.
Yaşıyoruz.
Like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım efendim. Biliyorsunuz canlı yayında açıyoruz. Etkinlikte yapıyoruz. Neler neler yapıyoruz. O yüzden e, tabi tabi yani o yüzden birazcık o ne lan?
Belediye çalışıyor. Yeter ki lafta kalmasın. Havai fişekler. O güzel olmuş burası.
Hava fişekler lan.
Yok yol.
Enes niye aynı arabayı seçip duruyor Enes? Niye aynı arabayı seçip duruyor?
Bu daha iyi. En iyisi bu.
Fakir misin Enes?
Bakalım kazalara karşı nasıl dayanıyor?
Param yok, arabam yok.
Derken pazara mı gidiyorduk?
Hem de en iyisi bu.
Oo yavaş. Oo.
Oo Tron.
Buralar bayağı iyiymiş. Kafalar güzel burada.
Oo.
Yalnız üçte üç mü yaptım ben bu sefer yarışları seçerken?
Woohoo! üçte üç mü derken hani yarış güzelliği mi anasını?
Yani hepsi iyi anlamında.
Ya iyi ki uzun olmayaydı iyiydi evet. Wow. Eee.
Başım döndü birazcık.
Bitecek olalı fare tuttu seviye.
Evet şu an pikselleşmeler geliyor ekranınıza.
Şu an bin seksen p'de yüz kırk dört p izliyormuşsunuz gibi anları yaşıyorsunuz.
Tabi mozaik mozaik puzzle falan böyle.
Hashtag yüz kırk dört p forever.
Oğlum ne zaman bitecek bu?
Semih, Enes nasıl yaptın onu?
Ben niye takla attım ki? Çok saçma.
Anlamadım.
Normal bas basıyordum.
Wow. Dünya dönüyor. Sen ne dersen de. Semih'e niye bekliyor?
He.
Oğlum harbiden başı dönüyor lan insanın.
Enes'i.
Bak ya.
Enes'i bekleme bekleme.
Enes bana niye çarpıyorsun?
Lan önüme atladın.
Ya yürü git ya. Yol yayanın oğlum.
Arkadaşlar burası Enes'in en iyi yaptığı şey. Bence daha hızlı gidebilir. Oradan gelmeyin. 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 Abort, abort. Ha, en başa mı açacak şimdi? Ha, tamam sıkıntı yok.
Öyle bir şey yapsak harika
Ya geçemedim <laughs> aradan.
Oo. İhtimal veremedim öyle bir şey yapma.
Yok yok, checkpoint'i bol ya.
Ha, tamam güzel. Oo! Ben burayı sevdim.
Evet.
Orası Miko'ydu, Miko.
Aa.
Dur bekle bakayım burası ne?
Allah Allah. Ben geçemedim, bir dakika.
Semih! Yapma!
Semih sen yaparsın.
O Enes burasının kafası da iyiymiş ya. Inception kafası.
Oğlum başını döndürüyor lan.
Enes Inception izledin değil mi lan?
Evet.
Semih.
Evet.
Oh şükürler olsun sonunda. Tam Inception kafası burası.
Rahatladım.
Böyle şehir terse dönüyor falan gibi atmosfer. Wow wow.
Hadi hayal gücümüzden bir şehir yaratalım.
Ge
Hah oh be.
Hadi. Atmanı kuralım. Geçen şey
Minecraft'a girelim, Minecraft.
Minecraft oynuyorsunuz.
Enes'in Minecraft macerası nasıldı Semih? İzledin mi videosunu Enes'in?
<laughs> Artık saçmadan artık.
Bu Semih'in gördüğü, bu benim gördüğüm. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum R T X R T X hikayeymiş, orijinali daha iyi ya.
Hayda lan ilk R T X videosu çektiğimde odaya davet ettim seni.
Ya yürü git Enes ya. Bu R T X'e ihanettir, ihanet.
Vallahi
Ama o şey güzeldi. O ordu, o bulunduğun ortamdaki ambiyans güzeldi. Ama böyle sıfırdan yapmaya çalışınca falan filan o kadar gözüme hoş gözükmedi.
X artı X artı X. Oğlum mat renkli altın blok mu görmek istersin? Böyle aydınlık güneşin vurduğu açıya göre gölgelendirme, ışıklandırma, ışık süzülmesi sunan bir grafik mi istersin diye sunulduğunda sen normal istiyorsun.
Tamam lan, ağzımın suyu aktı, dur.
Evet.
Evet.
Darısı Semih'in R T X'ine.
Yalnız harita ne kadar güzelmiş lan öyle. Yok ben almıyorum, kullanmıyorum.
Semih R T X'in ne numara? Hayda.
Semih R T X iki bin seksen Ti. Semih üç binler geliyor yakında, yakındır yeğenim, sakin ol.
Gelsin gelsin.
Geçen
üç binlerde artık bir B M W ile takas olur.
Sony televizyon e, ünitesi falan tanıttı dedim ya, televizyon ünitesi, televizyon tanıttı dedim ya, konsol artık ne diyelim işte.
Evet. Evet.
PlayStation beşte uyumlu falan şöyle böyle falan diye. Bir bakayım dedim televizyon fiyatlarına. Samsung'un doksan sekiz inçlik bir televizyonunu buldum efendim.
Ee?
Fiyat fiyat tahmini alalım.
Ha, sen bunu bana söyledin galiba. yirmi beş miydi?
Yok o değil. O sana dediğim o Sony'nin. O şimdi de dediğim.
Ha.
O zaman kırk beş bu.
Samsung'un. Yok.
Yaklaştın mı oğlum bari yaklaş yaklaş.
Hiç yok, hiç yaklaşmadım.
Daha yukarı mı aşağı mı?
Yukarı.
iki yüz bin.
Ee,
Tahminleri alalım efendim. Sizden arkadaşlar yorumlarda sizin de tahminleri alalım.
bence yüz yirmi bin.
Yaklaşanlara Semih baklava ısmarlıyor. Hayali. <laughs> Hayali diyorum işte, aklıması.
Saçmalama. <laughs> Hayali bile pahalı.
Şey yapıyorlar ya, fıstık yerine bezelye koyuyorlar ya. <laughs> Ona yapalım.
Kilosu ne kadar haberin var mı?
Arkadaşlar fiyatı. Lan yarış bitti! Bu ne Semih?
Hayır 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 hayır.
Tamam bitti mi? Na- nasıl bitti lan?
Ayda Enes bu ne? Bu ne
Ben,
Aa çok hızlı oldu lan.
şimdi? Fiyatını söylüyorum.
ben bir anda lap diye girdim.
Hazırsanız
Evet.
Evet.
üç yüz kırk dokuz bin T L.
Bir ara Samsung iki yüz yirmi beş bin liraya çıkarmıştı. Ben onu hatırlıyorum da. Bu
İşte üç yüz kırk dokuz bin liraya şu an televizyonu var. Sende mi be Brutus?
Semih de bitirdi.
Size, size var ya yazıklarım olsun.
duramadım. <laughs> Allah yazıklar olsun. At bizi free moda.
İşte yeri geldiğinde durmayı bilmiyorlar. Puh, yazıklar olsun.
Tam dört dakikada free modda takılırız.
İşte bu, bu ve bunlar gibilerin beş altı çocuğu oluyor.
Oğlum üç yüz kusur bin çok ya.
Anladınız mı? üç yüz kırk dokuz bin diyor lan, ben oraya fiyatı araba alırım, galeri <laughs> dizerim ya.
Ve
Vallahi çok pahalı.
Evet. Enes ve çirkeflikleri.
La ev alırsın, ev ev.
Bak bak bak. Dünyanın en çirkef YouTuber'ı kim? Me T V. <laughs> Enes kendi reklamını yapıyor orada. Benim kanalım.
Verin continue'ları efendim.
<laughs> I Q yetmiyordur. Ben continue verdim de oradan free. Ya Semih nasıl bir yarış bu ya?
Ben anlamadım oğlum.
Bıktım ben.
Halbuki uzundu. Nasıl kısa sürdü ben anlamadım. Çok hızlı gittik.
Ben iki lap açalım demiştim.
Ben sana dedim iki lap açalım diye.
Bravo Enes.
Bravo Enes.
Bravo. Bravo.
kupayı verin bana, kupayı alayım. İki kere birinci oldum.
Enes'in kaç galibiyeti hakkıydı lan Semih?
Ne bileyim ya.
Sonuncuyu çirkeflikle aldı. İkinciliği zaten ben şerefsizlik yaptım. Birinciliği de çirkeflik yaptı. Bekledik onu bekle. Hayır. Bu Enes'le yarışılmaz ya.
Evet bir tane yanlış.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Öyle bir şey yazmadım bile. Nerede bekledin sen beni ilk yarışta ya?
Ya sen sen var ya sen Enes ya, bırak.
Yazıklar olsun ya. Ya aç Semih'in videolarını.
Kayıtlar duruyor.
Semih videolarını aç. Orada mini map'e bak.
Kayıtlar duruyor.
Mini map'e. Seni kaç kere bekledim orada gör.
Ben de sizi bekledim ya
Terbiyesiz Enes.
Yazıklar olsun be.
o kadar.
Yazık. Bir, bir o kadar
Geri
Yalan dolan
mı?
geri
Puh.
hep ya.
döndüm.
Şerefsiz ya.
Vurdum, ettim, çarptım.
Bak şu önde F bir ara önde F bir arabasında bir adam duruyor mu sizde?
Şu an niye loading ekranı kaldı diyecektim, geçti.
Evet, sana benziyor.
Tamam orada espri yapacaktım ama sahneye geçtim. Neyse geç oradan. Neye geldik? Oo buradan bir uçak süreriz artık.
Aynı serverda mıyız lan? Invite bire düştüm ya.
Ben kime düştüm? Ben kendime... Aa Enes'le aynı yerdeyim.
Şans.
Ben o zaman size geleyim. Bekleyin bakayım.
Gel gel.
Hayır, send game invite dedim. Bana, beni bir davet etsenize yeni.
Enes mi lan o? <laughs> Sıkıyormuşum böyle.
Oğlum atma.
Tamam tamam. Oğlum gördüm oradan atladığını. Allah Allah sen.
Beni bir davet edin bakayım nasıl davet ediyorsunuz.
Lan Semih! Semih seni kabul ettim. <laughs> Enes sıkma.
<laughs> Enes o zaman gel. Enes gel.
Semih seni kabul ettim ama gidemiyorum herhalde. Sen game yapayım mı bir daha, ne yapayım?
Yok yok gelirsin ya.
Dur gel, geliyorken yollayayım. Yolluyorken gelmeye çalışayım.
Ya fark etmez, ayrı serverlardan da konuşabiliriz efendim.
Bakayım nasıl.
Sıkıntı değil.
Ben Semih'inkini kabul ettim.
Ama ben senin buradan kafana sıkmadığım sürece nasıl olacak?
Gidiyorum.
Ne? Neden Enes?
Son anda.
Senin isteği kabul etmiş geliyorum demiş.
Kabul ettim, geliyorum ya.
Ha tamam gelin.
Demiş ne lan? Geliyorum diyor. O zaman ben de Enes'e davet... Ben o zaman bana davetiye yollayın ya. Sen bu sırada konuşurken
Yok. Ben oralarda sürt.
e, git araba sür diyecektim ama nasıl sürücü?
Hadi atayım.
Hayda. Bu mavili şortların topuna sıkmanın zamanı gelmiş ya.
Yolladım.
Yeter artık be. Import export.
Ben de senin serverına geleyim mi Cevahir?
Aa D L C değil mi o? Gel gel.
<laughs> Enes tek bırakayım bu sefer.
Oğlum daha yeni geldim.
Ha.
Bir daha gidersen gelmem daha.
Ben de gelmem.
Şimdi beni ta evde doğuracak değil mi bu?
Vallahi bilmiyorum.
Değil mi?
Ben şu an garip bir yerdeyim. Hiç tanıma, hiç gelmediğim bir yerdeyim galiba şu an.
Ben
Havalimanında mısın?
Yok.
Topraktan.
kendi arcade'ime geldim.
Toprak bir havalimanında değil misin sen?
Bakayım. Hayır.
Neden?
Topraktayım ama havalimanı değil. Trevor'ın orası değil yani bu.
O Trevor'ın orası değil zaten. Bir tane daha havalimanı var oyunda.
T- Trevor'ın orada bir tane barajlı bir deniz var ya, onun orada.
<laughs> Barajlı deniz.
Barajlı deniz. Oo.
Onlar yeni sürüm.
Barajlı deniz.
Aslında buradan drone'u göndereceğim Semih. Seni elektrik çarptırıp duracağım sana.
Ha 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 yaratıcı. Çekim gücü yetmiyor.
Oğlum Semih gelmeseydim daha iyiydi lan.
Denedim ben.
Diğer
Denedin mi lan?
Evet.
server'a daha yakındım.
Nasıl bir şerefsizsin sen sen?
Fazla bir mesafeden sonra şey yapmıyor, çekmiyor.
Ha. Baz istasyonu açalım şuralara bir yerlere.
Bu arabam ne kadar güzelmiş lan. Yeni aldırttı. Bunu kim? Biri bana aldırttı Krieger'ı. Baya güzel gidiyor.
Kim aldırttı?
Biri aldırttı da kim aldırttı onu hatırlayamadım şu an.
Tamam. İçimizden birisi mi?
Yok.
Anladım. Ee, operatör M K iki miydi? Operatör müydü lan? Düz operatör olan.
Opresör M K iki şey sürekli uçan, opresör normal şey.
Bak getiriyorum.
Roketli.
Sürekli uçmazsa, tutuklu yaparsa küfür ederim.
O benim son değil. Hatta ben de getireyim dur.
Hanımefendi yumruğuma kafa atmayınız.
O zaman ben de getireyim.
Ha şöyle.
Bak şimdi.
Ortada buluşmak nedeniyle şey yapayım dedim de.
Araba nedir?
Nasıl çağrılır?
Nasıl patlatılır?
Yalnız birisi arabama çarpmış.
Ya yalan söyleme oğlum bak. Herkesin üzerine suç atıyorsun Cevahir Bey.
Semih neredesin? Gel gel.
Yalnız çok sıcak oldu ya.
Gel sen.
Ben şu an terliyorum.
Gittim vantilatör aldım ben.
Ben de sıcakladım. Aldın mı? Nerede hani?
Yok eve getirmedim. Aile evinde bıraktım. <laughs>
Enes var diye getirdim demedin değil mi?
Aynen. Zaten getirsem ne yapacağız? <laughs> Enes'le yan yana video çekeceğiz. Fa- Biz farklı odaların insanları.
Yo ben alacağım. Sen.
Ne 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 alacak? Sen al.
Senden.
Yani şimdi birinci aile fertleri esprileri yapmak <laughs> istemiyorum.
Tövbe tövbe. Neler?
Kayıt sonrası bunları konuşalım. Ama şu an alnımdaki ter.
Nerede bu? Aa, destroy olmuş benim şeyim.
Evet evet en son Enes'in o mükemmel efsane hareketler videosu vardı ya, yatağa atlamaya çalışıyorduk ya.
Benimki de öyle olmuş.
Ha, ulan Enes ya, borçlusun bana.
Kaç dakika Enes o video, kırk dakika mı Allah aşkına?
Vallahi bilmiyorum, hiç kontrol etmedim.
Dedim ki üç beş kes bunu. Ay uğraşamaz beyefendi.
E.
Çok işi var.
Kesmiştim onu diye hatırlıyorum.
Neresini kessin Allah aşkına, eziyet gibi eziyet insanlara.
Hep yalan Enes ya. Kestim diyorsun.
Vallahi. Semih!
Heh.
Füzem geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Motorum nerede ya? Ha, motorum geldi.
Nerede? Dırı dırı. Aa, Sandstorm çalıyor şu an. Heh, indim.
He gayret benimki gerçek. Hayır, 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 yanlış şeyi çağırdım.
Semih! Öteki operatörü mü çağırdın?
Hadi Enes'e gidelim.
Onun bir üstündeki arabayı çağırdım.
Hayda. Enes yapacak şey mi bu?
Ona bakayım derken bir üstündeki.
Yapılacak iş mi bu? Semih az biraz nosu aç da uçalım ya.
Hadi bana gel.
Valla bir kere açabiliyorsun ya, o kötü ya.
Hadi salla salla titret.
O ne lan? Nasıl bırakıyorsun onları?
Ben bırakmıyorum aslında, ileriye doğru atıyorum. Füze onlar Semih. Sen fakir işi bıraktıysan taramalıda bırakmışsındır, evet.
Ha, bende sürprize takıl değil. Doğru doğru.
Ya Semih kaç milyon var hesabında şu an?
Bilmiyorum ki, bakayım. otuz yedi.
Hala füze alamadın mı?
otuz sekiz. otuz sekiz buçuk falan.
Ya git az ötede kendini as artık ya, yeter artık ya.
Oo, harcamışsın lan bayağı Semih.
Kıydım paraya ya.
Aynen Semih altmış iki milyonum vardı. Vallahi. Aa dur Enes'i gördüm.
Dayanamadım.
Dur bakayım şuradan füze sallasam Enes'e gelir mi lan orada?
Nerede gördün?
Ben tarayayım mı lan Enes'i?
Vallahi tarama dene bakayım.
Oğlum ben deney tahtası mıyım? Bana ateş ediyorsunuz, vuruyorsunuz bomba.
Evet.
Enes Milano.
<gasps> Dibimde patladı.
Ha tamam Enes'miş o, doğru.
<laughs>
Enes!
Are you ready Enes?
Whee!
Oğlum patlattı, uçuyor lan harbi.
Aa vallahi patlattı. Vay.
Sen bana mı sıkıyorsun?
Saçmalama ya, ne sıkacağım sana. Sen bana mı sıktın? Sen şimdi kafana...
Allah Enes sıksın. Semih Enes bize çekiyor. <laughs> Şerefsiz.
Gel gel gel. Gel.
Seni hedef olarak işaretleme, bir araca bin. <laughs>
Hayır. Geber.
Ben ölmem.
Ulan nokta canı kaldı ya Semih.
Gel buraya, gel gel. Şş, birader.
Arkadaşlar sıkıntı sizi hedef olarak işaretleme. Bir araca binin öyle konuşalım.
<chuckles> Tabii yemiyor değil mi?
Gelsene bir. Oğlum benim homing launcher'ım nereye gitti Allah aşkına ya?
Gelmem. Komşuya. Dur bekle. Allah Ekber!
Geber.
<laughs> Semih öl!
Geberttim.
Semih öl!
<laughs>
Ölmedi. Patlat patlat onu şimdi.
<laughs> Deden den deden.
Patladı mı lan direkt?
Deden den deden. Deden den deden. Deden den deden.
Hayır hayır tamam yapmayalım bak, sapıtmayalım, hadi bitirelim.
Deden den deden.
Şu kafeye gelin beraber oturup bir son yapalım hadi.
Tamam.
Kafeye gelsene Cevher sen de.
Tamam. Bu nereye kaçıyor?
Etmiyorum, ateş etmiyorum sana ya.
Allah belamı vermeye, kendimi öldürdüm ya.
<laughs> Semih kendini yapmadı. Oğlum adam nereye kaçıyor diyorum, cevap vermiyorsun.
Deliye vuruyorum ya.
Çok endişeli koşuyordun.
Oğlum öyle bir şey olsa çoktan ateş etmiştim sana.
Ey Allah'ım yarabbim.
Ne?
Efendim o zaman dur bir, bir, bir artık bir bitireyim ben ya.
Ne? Efendim.
Evet buyurun.
O zaman efendim içeriği beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı.
Semih niye yorgun hayvan gibi konuşuyorsun?
Yok, her konuştuğumda bomba atıyorum o yüzden.
Like atmayı. Allah razı olsun, o bomba bana geldi.
Unutmayalım efendim. Kendinize iyi bakın.
Kurban abi bir tanesi.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.